Arkadaşlar, ben MLP Tiara Toşkun'undan Charles. Arkadaşlar, aslında ben bunu artık Charles demiyorum. Kız yaptım bunu, bir haylaz. Katil gibi. O yüzden ben bunun adını Flutterbat koydum. Bir dakika arkadaşlar, annem kahvaltını hazır gel dedi. Daha kahvaltı yapmadım. Arkadaşlar, cumartesi herkes yüklemiş videolarını, ben de size bekletmeden yapmak istedim. Birinci ve ikincimiz iki tane. Birincileri hemen söyleyeyim. İki kişi de Equestria Girls halinde çizmiş. Onları birinci seçtim. Neden? Çünkü ikisi de çok güzeldi. Ben yine de açıklayayım bilmeyenler için. Birinciler MLP and LPS ve Pinky Girl Gaming TR. İkinciler MLP Applejack ve MLP Twilight. Şimdi de üçüncüyü açıklıyorum. LPS ve MLP. Tebrik ederiz MLP and LPS kanalı ve Pinky Girls Gaming TR kanalını. Yemekten sonra onlara slide'ımı çekeceğim. Onlara aboneyim zaten. MLP and LPS'ye abone miyim acaba? Evet, aboneyim. Ona da aboneyim. Yani şimdi bütün videolarını beğenmek kaldı. Aslında birkaç 9 videosu olabilir herhalde. Bakacağım. Hoşçakalın. Eğer öbür videolarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız Ben Sinci kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Tamam artık ya.